Diyetisyene gidiyoruz, beslenme ve diyet uzmanından yardım alıyoruz. Ama o diyet listesine uyuyor olmamıza rağmen kilo veremiyoruz. Ya da kilo veriyoruz belli bir süre çünkü o diyet listesine çok sadık kalıyoruz. Sonrasında diyete ara verdiğimizde ya da bıraktığımızda verdiğimiz kiloları tekrar geri alıyoruz. Ya şimdi bunun sebebi o diyet listesinin dışına çıktıktan sonra hemen kilo almaya meyilli olmamız mı? Ya da işte psikolojik olarak bir bağlantısı var mı bu sürecin? Ya da işte koruma yapmadığımız için mi tekrar verdiğimiz kiloları geri alıyoruz? Bu süreçle ilgili aslında çokça soru var merak edilen.
Birincisi bu bir diyet tarzı bize uygun değilmiş. Biz bu diyetten sonra tekrar alıyorsak.
<laughs>
İkincisi biz beslenmeyi öğrenememişiz demektir.
Hmm.
Beslenmeyi öğrenseydik bu sürdürülebilir, bir önceki sorunuza geleceğiz yine. Sürdürülebilir hale getirebilmeliydik. Getiremedik.
Hı hı.
Tabii ki çok kısıtlı bu diyetlerde insanlar kısıtlı kalorilerle diyet yapıyorlar. Diyet bitiyor, liste bitiyor. Ondan sonra ne yapacağını bilemiyor tabii. Eski halinize döndüğünüz zaman kilo kaçınılmaz.
Evet. Peki belli bir kilo verildikten sonra korumaya geçmek diye bir şey biliyorum ben ama doğru mudur bu? Yani o süreçte ne yapılıyor?
Yani ben kendi hayat sistemimde ya da diyet sistemimde koruma diyeti hiç vermiyorum.
Hmm.
Çünkü bu süreci birlikte götürüyorum. Kişinin yardım ederken bu işi öğrenmesini de sağlamaya çalışıyorum.
Hı hı.
Kişi nerede, ne zaman ne yapacağını biliyor. Bunu öğrendikten sonra da kolay kolay geri kilo almıyorlar.
Hı. Daha aslında sürdürülebilir bir hale gelmiş oluyor dediğiniz gibi.